10 Ekim Cuma gününden ilçemizde yaşanan son gelişmeleri sizler için derledik. İstanbul Pendik Eğitim, Kültür ve Sanat Yardımlaşma Derneği tarafından düzenlenen Zamansız İlmekler Otantik Sergi ve Kıyafet Defilesi bugün saat 14.30'da Mehmet Akif Ersoy Sanat Merkezi'nde açılış töreni gerçekleştirilecek. Tüm sanatseverleri bekliyoruz. Etkinlik 19 Ekim tarihine kadar ziyaretçilerini ağırlayacak. Pendik İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ve Aile Sanayici ve İş Adamları Derneği işbirliği ile Nuri Demirağ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde düzenlenen 38. Ailelik Haftası kutlama programı yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Pendik Belediyesi şehit gazeteci Mariam Riyad Abu Dakka anısına gazete fotoğraf sergisine ev sahipliği yapıyor. İsrail'in Gazze'deki katliamlarını belgeleyen karelerin yer aldığı sergi 10-12 Ekim tarihleri arasında Atatürk Kültür Merkezi'nde ziyaretçilerini ağırlayacak. Bahçeli Evler Mahalle Muhtarı Necati Koç vefat etti. Cenazesi bugün Cuma namazının ardından Zümrüt Caddesi Mehmet Ali Tunga Camii'nden kaldırılacak. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı ile sabır diliyoruz. Haber detaylarına Pendik Gazetesi web sitemizden ve sosyal medya adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Hafta içi yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinizle birlikte mutlu hafta sonları diliyoruz.